Öyle bir hal aldı ki Barış Alper Yılmaz durumu. Resmen bir itibar suikasti başladı. Tamam, Barış Alper Yılmaz'ın uyguladığı yöntem menajeriyle birlikte yanlış olabilir. Ama öyle bir hale soktunuz ki çocuğu. Yok, Kemerburgaz'a geldi, antrenmanları ayak ayak üstüne atarak, bacak bacak üstüne atarak, sırtını dönerek seyrediyor falan. Bir şu söylenmiyor. Kemerburgaz'ı bastı. Ya ne yapıyorsunuz? Bu kadar da değil. Barış'cığım, ben seninle ilgili demiştim ki Şampiyonlar Ligi'nde, Dünya Kupası'nda farkını ortaya koy, Galatasaray'ı şampiyon yap, gelecek sezon git demiştim. Hayır. Bardak kırılmış bir kere. Hemen gitmen lazım. Ortasını bulun, hemen gidin. Bardak kırılmış bir kere. Olmaz. Bu saatten sonra olmaz. Çünkü Rams Park'ın tepesinde yağmur yağsa sebep sensin. Kar yağsa sebep sensin. Güneş çok çıksa, güneş çok yaktı, sebep sensin. Çimler sararsa sebep sensin. Maça trafikten dolayı gelemeyenler olursa sebep yine sensin. En ufak sıkıntıda sebep sensin. Barış Alper Yılmaz. Bunun için bence senin süren doldu. Kucaklaşarak, tribünleri selamlayarak ayrılma vaktin gelmiştir bence. Bu saatten sonra dikiş tutmaz, bardak kırıldı bir kere.